Türkiye genelinde sıcaklıklar malum mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor bu aralar. Aşırı sıcaklardan en çok etkilenenlerin başında anne adayları geliyor. Çünkü uzmanlara göre sıcaklar erken doğum ve düşük riskini de artırıyor.
Aşırı sıcaklar erken doğumu tetiklemekte. Yine aşırı sıcaklar düşük riskini artırıp düşük tehdidi meydana getirebilmektedir.
Uzmanlar anne adaylarını uyarıyor. Erken doğum ve düşük riski olabilir. Eyyam-ı Bahur, Afrika sıcakları derken şimdi de Basra sıcakları yurt genelinde etkili.
Türkiye'de sıcaklıklar mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor ancak bu sıcaklıklar anne adayları için büyük risk teşkil ediyor.
Uzmanlar hamileleri uyardı.
Özellikle gebelerde olan sıvı kayıpları normal bireylere göre biraz daha fazla ve akciğer kapasitesi azaldığı için hissettikleri solunum sıkıntısı ve sıcaklık hissi de fazla oluyor.
Doktorlara göre gebelikte aşırı sıcaklara maruz kalmak erken doğum ve düşük riskine neden olabilir.
Gebelerde ciddi halsizlik, uyku hali, bayılma hissi, erken doğum tehditleri özellikle ileri haftalarda, erken haftalarda da düşük tehdidi ve düşük riskinde artış meydana gelmekte.
Uzmanların anne adaylarına uyarılarından biri ise anne adaylarının saat on bir ila on altı arasında asla dışarı çıkmamaları gerekiyor.
Bir diğeri ise anne adayları günde en az iki buçuk litre su içmeli.
Bunun dışında mineral kaybından dolayı günde bir maden suyu, ayran tüketimi önerilebilir. Güneşe çıkacaklarsa bir güneş koruyucu krem sürüp güneşe çıkmalarını öneririm.